Şarkıcı Sibel Can ve Emir Sarıgül aylar sonra yeniden görüntülendi. İkilinin birliktelikleri bir kez daha belgelendi. Sibel Can ile Emir Sarıgül dün akşam Bebek'te balıkçıda görüntülendi. Sosyal medyada ne çok konuşulan ise Buket Aydın'ın tepkisinin ne olacağı. Sosyal medya Sibel Can ve Emir Sarıgül'ün yemek yerken çekilmiş görüntülerini konuşuyor. Türkiye Değişim Partisi, T D P, Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ün oğlu iş adamı Emir Sarıgül ile aşk yaşayan şarkıcı Sibel Can, aylar sonra ilk kez görüntülendi. Bir dargın bir barışık ikili ünlü bir mekanda yemek yerken görüntülendi. Sosyal medyada bu görüntülerle beraber en çok konuşulan detay ise ünlü sunucu Buket Aydın'ın bu görüntülere vereceği tepki. Ünlü şarkıcı Sibel Can ile iş adamı Emir Sarıgül, altı yıldır gözlerden uzak bir beraberlik yaşıyor. Geçen yaz ilk kez Bodrum tatilinde görüntülenen çift aylar sonra yeniden kameralara yakalandı. T V yüz'ün aktardığı görüntülerde, Sibel Can ve Emir Sarıgül aynı araçla İstanbul'daki bir restorana gitti. Yemekte Sibel Can'ın çok keyifli olduğu gözlerden kaçmadı. Görüntüler magazin programlarında da yayınlandı. T V sekizde yayınlanan ikinci sayfa programının sunucuları Müge Dağıstanlı ve Gülşen Yüksel, yaz aylarında birlikte çıktıkları tekne turu ile magazin gündemine bomba gibi düşen Sibel Can ve Emir Sarıgül'ün haklarında çıkan aşk iddialarını yalanladığını hatırlattı. Buket Aydın da geçtiğimiz aylarda kendisine Emir Sarıgül'ü soran gazetecilere çok sert çıkmış, bu birlikteliğin kariyerini etkilediğini ifade ederek, bir daha Sarıgül'ün barışma teklifini kabul etmeyeceğini ifade etmişti. Bu açıklamasından kısa bir süre sonra ise Aydın, Sarıgül ile barışmış, Sarıgül de Buket Aydın ile evlilik hazırlığında oldukları yönünde açıklama yapmıştı.